Arkadaşlar iyi haftalar. Şimdi tabii e, bizim piyasalarımızda e, tatil olan dönemde yurt dışında da bazı önemli gelişmeler oldu. E, şimdi tabii hem geçen haftanın e, bu gelişmelerini e, hem de bu haftaya ilişkin olan hani bazı önemli e, konuları e, biraz irdelememiz yani gerekecek açıkçası. E, şimdi e, baktığımızda en önemli gelişme belki yurt dışında işte Amerika, Amerika'daki C P I yani TÜFE datasıydı. Bir miktar artış gözlemledik. Yani yaklaşık üç nokta on beş gibi bir yıllık seviyeden, e, üç nokta kırk yedi gibi bir yıllık seviyeye arttığını gördük TÜFE verisinin. Şimdi tabii bu, e, bir miktar olumsuzluğa yol açtı. Neden? Çünkü faiz indirimi beklentileri Haziran ayı gibi fiyatlanıyordu. Bunun biraz daha ötelenebileceği konuşulmaya başlandı. Ha, nedir? Ee, Eylül ayı civarına, belki yılın son çeyreği civarına bunun, e, fiyatlanabileceği şu anda piyasalarda konuşuluyor. E, dolayısıyla da hani, e, Haziran ayına yönelik genel piyasa beklentileri, makro beklentilerinde biraz daha ötelenmesi gerekti. Hani bunu bir kenara yazmamız lazım. Ama diğer taraftan çekirdek göstergelerde çok enteresan bir farklılık görünmedi. Bunu da hani biraz, e, olumlu tarafa, e, kaydetmek, e, gerekiyor açıkçası. Şimdi bu haftadan itibaren de Amerika'da, e, birinci çeyreğe ilişkin finansal veriler, şirket finansal verileri gelmeye başlayacak ki şimdi burada tabii, e, özellikle hani olumlu beklenen işte A I gibi, hani Artificial Intelligence gibi hani bazı konularda, e, işte belli şirketler var. Bunların, e, bilançolarını yakından takip edeceğiz. Şimdi madencilikle ilgili, e, şirketlerin hani bazı olumlu beklentileri var vesaire. Şimdi tabii tüm bunları, e, bazı etkileri olacak tüm dünya piyasalarına ve bize de. Şimdi tabii bizde de henüz, e, enflasyon muhasebesi nedeniyle, e, geçen yılın, e, son çeyreğine ilişkin, yani iki bin yirmi üçün tamamına ilişkin, e, finansal, e, verilerin, e, gelmesi bir miktar hani uzamış hani vaziyette. E, hani açıkçası birinci çeyrek verileri içinde biraz daha o anlamda hani zaman var. E, ama her halükarda bizim piyasalarımızı etkileyecek bir gelişmedir. Onun dışında tabii bir, e, İsrail-İran gerginliği bir miktar hani olumsuzluk yaratıyor. Özellikle emtia fiyatlarına, petrole baktığımızda bunu görüyoruz. Bir miktar zaten petrol fiyatlarında kıpırdanma vardı bir süredir. E, şimdi tekrardan doksan doların üzerine doğru çıkan bir Brent petrol söz konusu. Yani bunun bir miktar daha, e, hareketli olması beklenebilir bu, e, son olayların, e, akabinde. E, bunun tabii, e, mutlaka içerideki akaryakıt fiyatları ve tabii enflasyon üzerine yani olumsuz etkilerini e, izliyor olacağız. Ama dediğim gibi burada asıl konu e, yurt dışındaki, yani globaldeki e, petrol fiyatlarının e, ne şekilde evrileceği. E, bir başka önemli konu gene bu haftaya ilişkin olarak e, aslında bu Dünya Bankası ile yapılan e, müzakereler e, ve burada bir e, ilave e, finansman sağlanmış olması. Şimdi tabii Dünya Bankası ile ilişkiler sürekli arz eden bir konu aslında. Yani sürekli o I M F de aynı şekilde. Yani, yani destek alınır veya alınmaz ama her türlü şekilde bu ilişkilerin e, devam ettiğini e, düşünmemiz gerekiyor. Şimdi Dünya Bankası ile e, yapılan hani müzakerelerde bir ilave finansman hani, e, kaynağı sağlanması söz konusu oldu. Bu tabii bir bütçe finansmanı gibi değil, bir hani proje bazında e, kullanılabilecek, uzun vadeye yayılabilecek bir hani rakam. E, rakamın büyüklüğü hani çok fazla değil belki ama en azından bir sinyal etkisi olarak, yani uluslararası bir kuruluşun hani Türkiye'ye duyduğu güvenin bir hani simgesi e, olarak e, olumlu algılanması gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla hani bu hafta e, oradan gelecek yani olumlu haberlerin de e, bir miktar e, iyi yönde piyasalı piyasalarımızı iyi yönde e, etkilemesi e, söz konusu e, olacaktır. E, tabii e, tüm bunları düşündüğümüz zaman hani tekrardan bizim hani finansallarımıza da geldiğimizde bu enflasyon muhasebesini az önce bahsettim. Hani bir miktar e, burada hani beklentileri doğru şekillendirmek çok kolay olmadı açıkçası ama şunu da söylememiz lazım. Hani gerçekten e, iyi gelen, hani olumlu gelen hani finansallar da var ve e, bunlar artık hani e, gerçekten e, doğru şekil neyse, doğru resim neyse onu hani gösteren e, bilançolar ve finansallar genel olarak söyleyelim. Dolayısıyla bunların arasından da gene seçici olarak e, yapılacak e, yatırımların e, olumlu yönde hareket edeceğini e, düşünmekteyiz. Herkese iyi haftalar diliyorum arkadaşlar.